Merhaba. Bugün senin için getirdiğimiz bir kaynak var. Etkileyici bir araştırma önerisi hazırlamak başlığını taşıyor. Bayağı önemli bir konu aslında.
Evet, çok önemli.
Amacımız da şu, ister fon arıyor ol, ister tezini yazıyor ol ya da sadece merak ediyor ol, hani güçlü bir araştırma önerisi nasıl olur, onun özünü kavramana yardımcı olmak.
Hı hı.
Çünkü kaynakta da diyor ya, mesele sadece süper bir fikir bulmak değil, önemli olan e, onu ikna edici şekilde sunabilmek.
Kesinlikle sunum çok kritik.
O zaman hadi başlayalım bu yapının temellerine bir bakalım belgedeki ipuçlarıyla beraber. İlk soru, neden bu kadar önemli bir öneri yazmak?
Şöyle, e, kaynakta ilk vurgulanan nokta tam da bu, önem. Yani iyi bir öneri, senin o araştırma vizyonunun ilk somut hali gibi.
Projenin kimliği gibi yani.
Aynen öyle. Kimliği hem fon bulmak için hem de yani akademik dünyada ciddiye alınmak için şart. Sadece parlak fikirle olmuyor bu işler. Stratejik ve mantıklı sunman lazım.
Doğru.
Unutma yani, senin önerin senin projenin elçisi. İlk izlenim çok önemli.
Anladım. İlk izlenim kritik. Peki, fikir tamam diyelim. İkinci adım o kilit nokta. Etkileyici bir araştırma sorusu. Kaynak ne diyor bu konuda?
Diyor ki sorunuz odaklı olmalı, güncel olmalı ve alana bir şey katmalı. Ama en önemlisi çok net olmalı.
Netlik.
Evet, netlik. Hatta şöyle bir ipucu veriyor, çok pratik. Sorunuzu tek cümlede bir lisans öğrencisine anlatamıyorsanız dönüp bir daha düşünün diyor.
Oo, bu iyi bir testmiş. Basit ama etkili. Sorunun ne kadar olgunlaştığını gösteriyor aslında, değil mi?
Kesinlikle. Odaklanmayı sağlıyor. Peki soru da tamam ama nasıl yapacaksın? İşte üçüncü adım, sağlam bir metodoloji.
Hı hı.
Burada e, belirsizlik, muğlaklık olmamalı. Araştırma yaklaşımın ne? Veriyi nasıl toplayacaksın? Nasıl analiz edeceksin? Bunlar çok net olmalı.
Adım adım yani.
Evet, adım adım. Planın uygulanabilir ve bilimsel açıdan sağlam görünmeli. Hani etik riskler varsa onlara nasıl yaklaştığını da belirtmelisin. Şey çok önemli, kaynak diyor ki, netlik eşittir güvenilirlik.
Netlik eşittir güvenilirlik. Bu iyiymiş. Yani yöntem ne kadar açıksa proje o kadar güven veriyor.
Aynen öyle. Projenin ayakları yere basıyor mu onu gösteriyor.
Tamam. Soru sağlam, metodoloji net. Peki ya sonrası? Araştırmanın potansiyel etkisi ne olacak? Dördüncü adım bu sanırım. Sadece akademik katkı yeter mi?
Kaynağa göre e, pek değil, yani akademik katkı tabii ki cepte olmalı ama artık işin uygulama tarafı, politikalara etkisi, topluma faydası bunlar da çok önemli hale geldi.
Hmm.
Sadece ne bulacağım değil, bulduğum şey ne işe yarayacak sorusuna da cevap vermen gerekiyor. Hatta kaynak uyarıyor, hakemler sen anlatmazsan etkiyi kendiliğinden fark etmez, net biçimde sen anlat diyor.
Anladım. Etkinin altını çizmek lazım yani. Biraz pazarlamak gibi belki de.
Bir nevi öyle, evet. Onu görünür kılmak senin görevin.
Tamamdır. Tüm bu parçaları önemi, soruyu, yöntemi, etkiyi bir araya getiren son adıma geldik o zaman. Etkileyici bir anlatı. Nasıl sunacağız bütün bunları?
Aynen öyle. Beşinci ve son adım bu. Bütün bu bileşenleri e, tutarlı, akıcı ve ikna edici bir dille sunmak. Dil akademik olacak ama anlaşılır da olacak.
Dengeyi bulmak lazım.
Kesinlikle mantıksal bir akış şart, işte arka plan, sonra soru, yöntem, beklenen sonuçlar, etki, kaynak, görsellerin de hani grafik tablo gibi anlatımı zenginleştireceğini söylüyor.
Hı hı.
Şu benzetme çok hoşuma gitti. Araştırma öneriniz akademik bir hikaye gibidir. Her cümle bu hikayeyi daha güçlü kılmalı diyor.
Güzel benzetme, yani okuyucuyu ikna eden bir argüman zinciri aslında.
Tam olarak bu. Pürüzsüz akmalı.
Harika. O zaman şöyle bir özetleyelim mi? Güçlü bir araştırma önerisi için beş temel adım var. Önemini kavramak, net bir soru sormak, sağlam bir metodoloji kurmak, potansiyel etkiyi göstermek ve ikna edici bir anlatıyla sunmak.
Aynen öyle.
Bu yapı hani ister burs için, ister proje, ister tez için olsun her durumda işine yarayacak bir yol haritası gibi.
Kesinlikle. Ve belki bir de şunu eklemek lazım. Tüm bunları yaparken kendine şunu sor. Okuyucu bu öneriyi bitirdiğinde aklında kalmasını istediğin o tek temel mesaj ne?
Evet, can alıcı nokta.
Yani senin o araştırma tutkunu, yetkinliğin, projenin özü, bunu en iyi ne özetler? Bu ana mesajı odaklanmak öneriyi daha da güçlendirir.
Çok doğru. İçerik kadar sunumun açıklığı, netliği de çok önemli. Hatta bu konuda yani akademik yazım, araştırma süreçleri hakkında daha pratik ipuçları arıyorsan, e, bu konuştuğumuz kaynak gibi açık ve anlaşılır içerikler sunan Akademik Pratikler diye bir Instagram ve YouTube kanalı var.
Aa evet, biliyorum onu. Gayet faydalı paylaşımları var.
Hı hı. Oraya da bir göz atmak faydalı olabilir. Benzer konularda somut öneriler bulabilirsin orada da.
İyi bir tavsiye oldu.
Umarız bu sohbetimiz araştırma önerini hazırlarken sana yol gösterir, işini biraz kolaylaştırır.
Umarız.
Merak etmeye ve keşfetmeye devam.